Gerçekten böyle yani güzel bir ortamda ve bu kadar kalabalığın önünde olmak çok mutluluk verici. Çünkü yani bu etkinlikler seyirciyle güzel oluyor. Sizin kalkıp gelmeniz, zahmet vermeniz, üstüne para vermeniz, yani bu kadar bir şeyi alırken iki kere düşündüğümüz bir dönemde çok önemli. Baktığınızda yani bir şeyin ucuzunu almaya çalışıyorsunuz hep. Baktığınızda BİM'de bile muzun kilosunu 13 liraya satıyorlar ki BİM'in muzu düz. Yani muzun normalde iki özelliği var. Sarı ve eğri olması. BİM'in muzu düz ve yeşil. Ve sadece muz da değil. Yani mesela alışveriş yapıyorum ister istemez. Alan vardır herhalde değil mi? Bir elleri görebilir miyim? Kimler arada bir de olsa BİM'den alışveriş yapıyor? Güzel. Dürüstlüğünüz için teşekkür ederim. Siz ilaçları test ediyorsunuz sonra değil mi? BİM'den alışveriş yaptıktan sonra. Aklınızda hayırlısı. Çünkü yani ürünler bir tuhaf. Yani mesela elma alıyorum. Yani Kastamonu elması vardır, Amasya elması vardır. BİM'in elması böyle hiç elma yetiştirilmemesi gereken bir coğrafyada. İnatçı bir çiftçinin yersiz ısrarının meyvesi gibi. Yani çoluğu çocuğu bile diyordur baba biz bu bahçeye elma ekmeyelim ya. Olmuyor yani. Yani eşim kajuyu seviyor. En ucuzu da BİM'de. Ya alıyorum, tadı biraz fıstık gibi. Ulan dedim acaba fıstığı mı kıvırdı bunlar? Arkada bir tezgah mı dönüyor yani abi hadi kıvır falan. Gerçekten her şeyi bir şey alırken iki kere düşündüğümüz bir dönem. Ben yazarlık yaparak işte İbrahim Bey'le konuşurken de söylediğim gibi hayatımı kazanıyorum. Ve freelance yazar olduğunuz zaman çok farklı işler yapıyorsunuz. Yani ister istemez. Her zaman istediğiniz gibi bir iş çıkmıyor karşınıza. Ben dergilerde de çok uzun yıllar çalıştım. Yani en uç örneği Melike Hanım'ın da hoşuna gidecektir. Bir gün yayın yönetmeni odasına çağırdı. Dedi ki işte dergi kötü gidiyor, kapanacak gibi küçülüyoruz. Astroloji yazarını işten çıkardık. Tolga astroloji yazar mısın? Dedim yazarım. Yani ne kadar zor olabilir? 12 tane burç var. Bulurum bir şeyler dedim. Ve çevremdekileri hayal ederek yazmaya başladım. Yani mesela koç kim var? Koç annem. İşte teyzemin oğlunun düğünü var. Yazdım. Aile ekonomisine dikkat edin. Dergide bir kız var, balık. Çok hoşlanıyorum. Hemen yazdım. Mutluluğu uzaklarda aramayın. O kadar akıyorum ki ben Başak'ın Başak'a çok güzel şeyler yazdım. Şöyle fırsatlar geçecek eline. Böyle olacak. 2006'da hatırlarsanız Başaklar bir ara çok iyi bir dönem geçirdi. Ben yazıyordum o sıra Başakları. Ama sonra kitlendim yani. Çevrendekileri düşünerek bir yere kadar yazabiliyorsun. Böyle o dönem Yahoo diye bir site çok popülerdi. Onun astroloji bölümü vardı. Onun İngilizce bölümünü çevirdim. Olduğu gibi koydum böyle. Bir iki hafta böyle gitti. Sonra bir işkilendim. Dedim ulan biri bunu fark ederse fena patlarım. Şöyle bir fikir buldum. Koçu aldım aslana. Boğayı ikizlere. Akrebi yengece kırdırdım artık. 2007'nin sonlarına doğru böyle herkesin kafa bir karışıktı. Hatırlarsanız böyle ben ikizlerim ne alaka bu kararlılık falan. O sıra ben yazıyordum ikizlere. Teşekkürler. Yani tabii böyle bir yani astroloji yazarlığı falan kariyerimde sürekli bir cebelleşme var ama özel hayatımdaki en büyük olay pandemide gerçekleşti. Baba oldum pandemide. 2020'de. Teşekkürler, sağ olun. Evet, kızımız Leyla dünyaya geldi 15 Temmuz'da.
Yani özellikle o gün olsun diye bizim bir çabamız olmadı. Kendisi o gün dünyaya gelmeyi istedi. Ben adını Milli İrade koyalım dedim ama eşim çok sıcak bakmadı. Zorlanır ileride dedi. Yani eşimle genelde çocuk konusunda anlaşıyoruz yani. Çok şükür orada bir sıkıntımız yok. Sadece o işte mesela doktor olmasını çok istiyor. Yani çok kıymetli bir meslek tabii ki. Pandemide de gördük ne kadar önemli olduğunu ama yani ben olmasını istemiyorum. Türkiye'de doktorlar çok mutsuz. Yani Türkiye'de bir doktor mutlu, o da Survivor'ın doktoru. Yani burada millet can pazarı yaşıyor. Bulaş, entübe, varyant o. Buraya basınca acıyor mu aşkım? Şöyle yapınca acıyor mu? Ya burada hasta yakınlarını tehdit, darp, neler. Onun yaşadığı tek baskı şu. Metin abi oynayacağım ben. Tek bacaklı da olsa oynayacağım. Metin'de de şöyle bir kafa var. Metin Kuş da hocamız tabii de. Yani böyle bakıyor ve anlıyor. Oynayamaz diyor. Gözünle MR mı çektin? Nasıl bir yetenek yani? Zaten böyle bir teşhis de koymuyor. Şey deme, çapraz bağlarda zedelenme. Oynayamaz. İki teşhis var. Oynar, oynayamaz. Hani eğer böyle bir doktor olacaksa kızımın da doktor olmasını isterim. Tabii yani Domini'ye atanması için ilk bire girmesi gerekiyor. Biraz düşük bir ihtimal ama yani ben kız babası olacağımı öğrendiğimde çevremdekiler dediler ki işte sen böyle çok mülayim, tatlı bir adamsın ama böyle kızın olunca artık başka bir Tolga gelecek, böyle bir masaya yumruğunu vuracaksın falan. Ben yani kızların öyle korunması gerektiğini falan düşünen bir adam değilim. Ben hiçbir değişiklik olmadı kızım doğduktan sonra. Onun kendisini koruyacağını düşünüyorum. Zaten böyle hayatım boyunca da kavgaya falan hiç karışmadım. Ben hiç dayak yemedim. Ve bunu söylediğimde insanlar şaşırıyor. Sen nasıl dayak yemezsin? Tam dayaklık bir tipsin diyen de oluyor. Kırıcı ama yemedim ya. Hep doğru zamanda doğru şey yaptım. Biri bana o eli indir dediyse ben o eli indirdim. Ne bakıyorsun dediyse gözümü kapadım. Sen benim kim olduğumu biliyor musun dediyse hiç merak etmedim kim olduğunu. Hep doğru zamanda doğru şey yaptım. Bu yaşa kadar da dayak yemeden geldim. 37 yaşındayım. İşte bu kadar zaman dayak yemeyince insan merak da ediyor. Ama ilk dayak özel olsun da istiyor. Ya böyle biriyle tanışayım ya da ne bileyim eve gelsin. Bir ortam yapayım böyle loş bir ışık, sargı bezi, tentürdiyot falan. Sonra biraz bir şeyler içelim, konuşalım. Sen kimsin? Asıl sen kimsin? Tanışalım. Çünkü beni ben olduğum için dövsün istiyorum. Sonra böyle ortam yavaş yavaş gerilsin. Böyle kulağa fiskeler. Aa! Bir ön dövüşme olsun aramızda. Sonrasında artık anlatmayayım. O da benim özelime <laughs> giriyor. Ben bunu böyle sahnede anlatıyorum. Bir gün gösteriden sonra bir arkadaş barda yanıma geldi. Dedi ki abi dedi sen dedi hiç dayak yememişsin dedi. Ben de dedi kimseyi dövmedim dedi. Dedim kardeşim o da güzel bir hikaye. Yok abi istersen dedi. Dedim ki bak ben bu yaşa kadar beklemişim. Bu saatten sonra da bardan tanıştım biriyle. Bana göre değil. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Ben Tolga Üyken. İyi eğlenceler.